Merhabalar, Sevginin Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün sizler için yine çok lezzetli, güzel bir yemek hazırladım. Hem kolay hem çok lezzetli. Çabucak yapıp hazırlayabileceksiniz ve çok kısa da bir pişme süresi var. Yani çabucacık masanızda olacak diyebilirim. Bunun için önce patates püresini hazırlayacağız. 6 adet orta boy patatesi üstünü örtecek kadar su doldurup haşladım. Kabuklarını soyalım. Daha sonra içerisine 1 yemek kaşığı kadar tereyağı ve 1 çay bardağı kadar da rendelenmiş kaşar peynir ekleyelim. Baharatlarını da ekledikten sonra ezelim. Biraz tuz, biraz da karabiber eklemeniz yeterli. Bir patates ezeceğiyle iyice ezelim. Aynı patates püresi olacak. Onun için iyice ezilmesi, hiç pütürlük kalmaması çok önemli. Ardından 6 eşit top yapalım. Eğer yaptığınız toplar küçük gelirse, artarsa harcınız, ondan biraz daha ekleyip büyütebilirsiniz onları. Tam ayarlayabilirsiniz. 6 tane olması gerekiyor. Daha küçük veya büyük olmasın. Ardından şöyle tabanı geniş bir su bardağıyla veya bir kase altıyla ortasını çukurlaştıralım. Kenarları biraz çatlama yapabiliyor ama onları da düzeltebilirsiniz, yapıştırabilirsiniz yeniden. Gördüğünüz gibi patates püresi çanakları hazır. Şimdi 2 tane tavuk göğsü var burada gördüğünüz gibi. Bir bütün tavuk göğsü de diyebiliriz. Önce ortadan bölelim, ardından ince şeritlere bölelim. Daha sonra da minik minik küçük küpler şeklinde doğrayalım. Görmüş olduğunuz büyüklükte olmaları yeterli. Daha sonra orta boy bir soğanı yine ince ince dilimledikten sonra mümkün olduğunca küçük doğrayalım. Bir diş sarımsak doğrayalım küçük küçük. 2 adet yeşil sivri biber. Aynı şekilde küçük küpler halinde doğrayalım. Yarım kapya biber doğruyorum. Daha küçük varsa bir tane de doğrayabilirsiniz.
Evet, bu kadar doğrama işlemi. Şimdi bir tavayı ocağa koyup iyice ısıtalım. Yüksek ateşte içine 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı, yarım yemek kaşığı kadar da tereyağı koyduktan sonra yağlar eridikten sonra sıcak tavaya tavuk etini ekleyelim ve karıştıralım. Dış yüzeyleri hafif kızarmaya başlayıncaya kadar kavuracağız. Suyunu çektikten sonra zaten kızarmaya başlayacak. Gördüğünüz gibi kızardı bile hafif. Şimdi hemen doğradığım sebzeleri ilave edelim. Karıştıralım. Aynı şekilde sebzelerle birlikte tavuğu sotelemeye devam edelim. Ardından yarım yemek kaşığı, bir tatlı kaşığı diyebileceğim miktar domates salçası ekleyip karıştıralım. Bu esnada artık ocağınızı bir miktar orta ateşe düşürebilirsiniz. Hemen baharatları ekleyelim. Tuz ilave edelim. Biraz karabiber, biraz köri, biraz kırmızı toz biber, çok az kekik ve çok az da kimyon ekleyelim. Tekrar karıştırdıktan sonra yarım çay bardağı kadar su ekleyelim. Tam bir çay bardağı olmasın. Baharatlar ve tüm malzeme özleşsin diye bu suyu ekledim. Kapağını kapatalım. Şöyle 2 dakika, 3 dakika çok kısık ateşte bekletelim, pişirelim. İç harcımızda, pardon, tavuk sotemiz de hazır bile. Hazırladığımız patates püreli çanakların içerisine bu malzemeyi paylaştıralım. Gördüğünüz gibi iç de tam denk geldi. Üzerlerine rendelenmiş kaşar peyniri ekleyelim. Fırını da bu arada 200 dereceye açıp ısıtmış olun. Hemen fırına sürebilirsiniz. Arzu ederseniz bu şekilde bekletip yemeğe doğru bir 15 dakika çünkü sürecek pişmesi. Pişirebilirsiniz de. Hemen çok hızlı pişti, kızardılar bile bir miktar. Yanında güzel bir salatayla servis yapabilirsiniz bu lezzetli yemeği. Ailecek çok seveceğinizi umduğum lezzetli bir yemek gerçekten. Biz çok sevdik, seviyoruz. Umarım sizler de seversiniz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir başka lezzetli tarifimde yeniden görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın.